Karamollaoğlu'nun yapmış olduğu açıklamayla hep birlikte noktalayalım isterseniz. Şimdi e, Temel Karamollaoğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu şeyde Karar T V'de Gündem Özel yayınına, programına katıldı. Orada üçüncü ittifak başlığı altında yapmış olduğu açıklama çok dikkat çekti. Gündem oldu. Dedi ki üçüncü ittifak olabilir, yeni yolla, yollar aramak icabet eder. Ee, özellikle de bu işte A K P'nin e, yeni seçim yasası, meclise sunduğu yeni seçim yasasındaki değişiklikler, seçim yasasındaki değişiklikler bunun önünü açtı. Ee, yeni yollar e, açabiliriz. Bunu da ilk kez burada açıklıyorum dedi. Hatta ben e, o kısmı tam kendisinin cümleleriyle sizlere aktarayım. Diyor ki AK Parti'den kopan yüzde on beşlik kesim AK Parti memleketin sorunlarını çözemediğini gördü. Herkes yanlışı gördü ancak bunu düzeltme konusunda bir ittifak sağlayamadı. Biz de dahil, e, biz de dahil olmak üzere arayışta olacağız. Zaman içerisinde bir neticeye varacağız. Eski sistemde ittifak eden partiler önce tek oymuş gibi ittifaklar arasında bölünüyor. Sonra milletvekilleri çıkıyor ve milletvekilleri kendi aralarında pay ediliyordu. Şimdi o avantaj kalktı. Yeni yollar aramak icabet eder. Seçim kanunuyla şartlar değişti. Üçüncü ittifak olabilir. Bunu kamuoyuna ilk defa söylüyorum diyor. Çok ciddi bir açıklama. Tertemiz bir açıklama aslında. Yani yanlış anlaşılacak bir tarafı yok. Çünkü ikinci bir açıklama yaptı da e, o yüzden bu şeyi notu düşüyorum buraya. İkinci açıklamasına gelmeden önce çünkü şey dedi, detayına geleceğim. Çok konuşuldu, üçüncü bir ittifak mı geliyor, e, gündem oldu tabii haliyle. Sonra tekrar bir açıklama yapma gereği duydu. E, işte sözlerim yanlış anlaşıldı. Aslında öyle demek istememiştim, şöyle demek istemiştim minvalinde bir açıklama. Şimdi ben size onu dinleteceğim, üzerine de konuşacağız ama ona geçmeden önce Karamollaoğlu'nun gündem olan bu üçüncü ittifak olabilir sözlerini e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ilk açıklama e, milletvekili, C H P milletvekili Özgür Özel'den geldi. Özgür Özel dedi ki bu konuda son derece rahatız. Bu da AK Parti ve küçük ortağına dert olsun dedi. E, çünkü böyle bir açıklama alelacele yapması gerekiyordu. Şey sorusu gündeme geldi. Acaba işte altılı ittifak dağılıyor mu? Bu aralar biliyorsunuz altılı ittifaka yönelik bir şey var iktidar cenahında. Ya da daha doğrusu o iktidara yakın e, değilmiş gibi görünüp aslında onların değirmenine su taşıyan bir takım isimler tarafından belli şeyler ortaya atıldı. E, işte e, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı şu olacak, yok bu olacak, yok işte e, Gelecek Partisi ile ilgili ayrı, Deva Partisi ile ilgili ayrı iddialar gündeme geldi. Dolayısıyla bu üçüncü ittifak yani. Bu arada e, Demokrat Parti e, liderinin yapmış olduğu açıklama da çok konuşuldu. O da bir eleştiri olarak e, lanse edildi. Tam cümlelerini ben size aktarırım ama hatırladığım kadarıyla e, A K P dönemindeki suçları ortak olmamış bir aday e, profili e, Millet İttifakı'nın adayı olmalı şeklinde bir önerisi, hatta tweet olarak da bunu e, sanırım paylaşmıştı. Şimdi birazdan o cümlelerin tamamını size net olarak hatırlatırım. Bunların hepsi hepsi bir araya geldiğinde şimdi Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu da böyle üçüncü ittifak olabileceği yönünde net bir ifadeyle açıklama yapınca haliyle bir sıkıntım var yorumu gündeme geliyor. Özgür Özel de hemen o şeyi kapatmak için, söylentilerin önünü kesmek için bu konuda son derece rahatız. Bu da AK Parti ve küçük ortağına dert olsun şeklinde bir açıklama yapıyor. E tabii bunların ardından tabii bunların ardından e, çok fazla konuşulunca, çok fazla konuşulması da çok normal bu arada. Temel Karamollaoğlu yeni bir açıklama yaptı. Şöyle bir videosu var. Videoyu izleyelim, sonra bunun üzerine de konuşuruz tekrar.
Üçlü ittifak konusuna gelince biz ittifak içinde ittifaklar olabilir kanaatini ben gündeme getirmiştim. Eksik kalmış veya yanlış anlaşılmıştır. Yani yoksa bu altılı masayla ilgili farklı bir fikir gündeme getirmedim. Bu ittifakın içinde ittifaklar olabilir. Zaten var. Demokrat Parti ile İyi Parti bir ittifak içindeler. Aynısı burada da olabilir. Onu söylemek istedim. Ben seçimle ilgili bu tip konuların seçim satı mailine girilmeden görüşülmesinin doğru olmadığı kanaatindeyim. Bunu çok tekrar ettim. Şu anda seçim satı mailine girmedik ama herkes sanki seçim satı mailine girmişiz gibi partilerden görüş almak istiyorlar. Bunun da doğru olduğu kanaatinde değilim. Aradan çok değil, herhalde birkaç ay geçtikten sonra yavaş yavaş seçime yaklaşacağımız için bu konuları daha rahat bir şekilde konuşabiliriz. Bunu da zorlayan, hemen ifade edeyim, genelde iktidar partisi. AK Parti, M H P, Cumhur İttifakı ille de bu konuların görüşülmesini istiyorlar. Çünkü bir yerlerden bir şeyleri karıştırıp acaba fitne çıkarabilir miyiz derdindeler. Bu kadar da açık söyleyeyim.
Evet, böyle bir açıklaması var. Ee, işte dedim ya, çok böyle gündem olunca ve tartışmalara sahne olunca ilk yaptığı açıklama, daha doğrusu neden olunca e, haliyle böyle bir açıklama yapıyor alelacele. Diyor ki biz işte ittifak içinde ittifaklar olabilir. Ben oradaki kanaatimi gündeme getirmiştim. Bunu daha önce de defalarca e, dile getirdim. E, yanlış anlaşılmış. Aslında demek istediğim buydu diyor. Orada e, şu hatırlatmayı da yapıyor. Aslında e, Karar T V'de katıldığı yayında da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki bizden alelacele, yani Millet İttifakı'ndan Millet İttifakı'ndan işte bir an önce Cumhurbaşkanı adayının açıklanmasını bekliyorlar. Böyle bir baskı yapıyor Cumhur İttifakı ya da işte ona yakın kişiler. Millet İttifakı üzerine böyle bir baskı oluşturuluyor. Neden açıklasın ki diyor, seçime işte daha diyor işte bir yıl var. Seçime bir yıl varken neden adayını açıklasın? Cumhur İttifakı adayını açıkladı mı? Hayır diyor, açıklamadı. O zaman Millet İttifakı niye açıklasın? Şeklinde bir yorumu var. Haklı mı? Haklı bu konuda, son derece haklı. Ama şimdi bu, bu diğer durum benim biraz kafamı karıştırdı. Neden? Çünkü ilk yaptığı açıklamada gayet net konuşuyor Temel Karamollaoğlu. Gayet net, tertemiz bir ifade, hani yanlış anlaşılacak bir yönü yok. E, ancak e, belli ki bir sıkıntı yaratmış e, o açıklama ki sonra sözlerini düzeltmek durumunda hissetmiş kendisini. Hepinizin de net bir şekilde gördüğü üzere açıklamalarda.